Wow. Aa, filmdeki mavi kanguru geliyor. Aa, kaçın. Aa, kaçın. Saklanmalıyım çabuk. Filmdeki mavi kanguru beni burada göremez. Tamam, göremez. Çıkamıyorum. Ha, şimdi çıktım. Aa, ekran. Ha ha ha. Allah, gözümde ekran gibi. Neyse. Durun. Tamam, şimdi o mavi kanguru mudur nedir? Onu yemeye geleceğim. Hı. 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 Bu ne? Bu ne? Bize bana açıklasın. Neyse, o mavi kanguru bulacağım. Nerede o mavi kanguru? Kendisi bir mesaj atsın WhatsApp'tan. E, benim WhatsApp'ım yok. Keşke olsa. Neyse, aramaya devam. Oh, iyi ki de buraya gelmedi. Sessiz ol. İyi ki de buraya gelmedi. Arkadaşlar, daha bir güzel bir yere saklanacağım. Kıyafetlerimi oraya saklanıyorum. Beni bulamaz. Aa, işte bile görünmüyor. Bakın. Hmm, tamam, buralara bir gidelim. Aa, burada kimse yok. Neyse, geri dönelim. Ve televizyonun içine gireceğim. Televizyon, ha burada, hadi girdik. Girelim ve girdik. Abi Allah, giremedim. Girdik. Şu an televizyondayım. Hadi film bitti. Kumanda nerede? Mavi kanguru. O zaman kumanda nerede? Bu televizyona gitti mi? Evet, televizyona gitmiş. Tamam, şimdi kumandayı televizyon kapatacağım. Tamam, kapattım. Hayır. Hayır. Ahı kapattı. Ahı kapattı. Kapattı. Eee, içinde kaldı. Yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? T V'yi kapattım. Hadi ve sizi seviyorum arkadaşlar. Devamı gelmesi için like atıp abone olun ve bir yaşıyorum. Hayır. <laughs>